Paylaşımlarımdan anında haber almak için tıklayın. Niloya derler adına.
No, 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 no.
İlk sevimli bir kaplumbağa. Oynayalım doya doya.
İnek kaçıyor.
Abicim ne olur hemen iyileş.
Olur babaanne.
Murat'ım, ballı süt yapayım mı sana?
Oynarız Niloya.
Ballı süt çok iyi gelecek oğluma.
Babaanne, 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 babaanne ben de yardım etmek istiyorum.
Olur kızım. Önce ahıra gidip süt sağalım. Çok hafif sıkıyorsun. Sütü işte böyle sağıyorsun.
Çok basitmiş. Ben de yapabilir miyim babaanne?
<laughs> Yapabilirsin kızım. Benekliyi ürkütme ama.
Merhaba Benekli. Abim biraz hasta. Babaannem ballı süt içerse iyileşir dedi. Başlıyorum.
Niloya dikkat et.
Keçi, Tospiş. Süt sağmaya çalışıyorum burada. Heh, işte tuttum. Benekli, yoksa sütün mü bitti? Başardım. Sütü sağdım.
Hadi bakalım, bu kadar süt yeterli.
0553 649 49 69.
Peki babaanne. Benekli. Keçi. Tospik.
Koş kızım, Benekli kaçıyor.
Benekli dur, git bekle. Helgeni.
Gel buraya inek.
Ne oluyor anne?
Benekli'yi kızdırmışlar.
Bismillah.
Dur keçi, Benekli gidiyor.
Ne oluyor?
Aa, Niloya?
Benekli. Koşma artık, bekle. Bekle, bekle.
Benekli?
Koş oğlum.
Niloya, sütüm nerede?
İnekte.
İnek nerede?
Dağa kaçtı.
Ballı süt çok güzelmiş Niloya. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi. İyileştin mi?
Daha iyiyim.
Benekli'den biraz daha süt alabilirim.
Yok yok Niloya. Bu yeterli benim için.